Tüm vatandaşlarımızı alanımıza bir kez daha davet ediyorum. Bu alandan giriş yok. Tam karşımda. Karşımda
Yerden başlar diyor ve ahlaklı belediyecilik anlayışımızı ülke geneline hakim kılmak için sizlerden rant değil, ahlak için yola çıkan, kendinden emin adımlarla ilerleyen belediye başkan adaylarımız için destek istiyoruz.
2024 belediye seçimlerine çok az bir süre kala çıkmış olduğumuz bu yolda Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu vesileyle Ramazan-ı Şerif ayınızın ilimize, milletimize, devletimize hayırlar getirmesini temenni ediyorum.
Sizlerle.
Refah geliyor refah. Gülsün milletin yüzü. Adil düzen isteyen söylesin en son sözü.
Bizleri firması sahipleri, siyaset bilimciler, sosyologlar, hatta rakip siyasi partilerin içindekiler dahi tek bir hususta mutabık kalmışlar. O hususta şudur: bu seçimlerde 31 Mart'ta Türkiye genelinde oylarını arttıracak tek parti Yeniden Refah Partisi'dir hususu. İnşallah en büyük oy patlamasını ve bazıları için de en büyük sürprizi Yeniden Refah Partimiz gerçekleştirecek. Bunun en güzel ispatı nerede? Yeniden Refah Partimizin üye sayılarındaki, resmi üye sayılarındaki artışta. Bakın Eylül başında 260 binle başladı. Bugün geldiğimiz noktada 470 bini aştık ve adım adım 500 bine doğru gidiyoruz. 6 ayda 260 binden 470 bine gelmek demek, 6 ayda %80'den fazla büyümek demektir. %80'den fazla.
Bu ne demek? Türkiye'nin en hızlı büyüyen partisi Yeniden Refah Partisi'dir demek. Türkiye siyasetinin parlayan yıldızı demek ve 31 Mart'ta Türkiye genelinde sandıkları patlatacak demek Allah'ın izniyle. Bu maliyeti karşılayacak bir hali yok. 17 bin lira asgari ücret alan bir insan 11 bin lirayı hurmaya, çaya, suya, pideye verdiği zaman kalan 6 bin lirayla nasıl geçinecek? 10 bin lira emekli maaşı alan bir insan hurmayla, suya, çaya para yetiştirebilmesi mümkün değil. Efendim enflasyon düşecek, enflasyon düşecek, enflasyon düşecek. Ya nerede düşecek? Bak geçen seçimden önce Nisan ayında dolar ne kadardı? 19 lira, 19. Bugün ne oldu? 34 liraya dayandı, 34. Bu hızla giderse seçime kadar 38 lira olursa şaşmayın. İki seçim arasında dolar kuru 19 liradan 38 liraya fırlıyor ve halen daha siz enflasyon düşecek hikayesi anlatıyorsun. Ya dolar kurunun ikiye katladığı bir ortamda, bu kadar da ithalata bağımlı bir ekonominin olduğu ülkede enflasyon düşer mi Allah aşkına? Bir yandan enflasyon düşecek hikayesiyle milleti avutuyorlar. Öbür taraftan orta vadeli programda yıl sonunda enflasyon 45 lira olacak yazmışlar. Aynı hükümet. Kendi kendileriyle çelişiyor. Ya doların 45 lira olduğu bir ülkede enflasyon düşer mi Allah aşkına? Sen Türkiye'de ürettiğin Türk malı yazdığın ürünü bile üretirken kullandığın ham maddenin, malzemenin %82'sini dışarıdan ithal ediyorsun. Şu içtiğin pet şişe suyun kapağının bile ham maddesi dışarıdan geliyor. Akaryakıt, doğalgaz, enerji hepsi dolarla, dövizle. Hem dolar yıl sonunda 45 lira olacak diyor, hem de merak etmeyin bu baharda, bu yazda, bu yıl sonunda enflasyon düşecek diyor. Hepsi hikaye. Peki ne olması lazım? Neden bu haldeyiz? Yeniden Refah Partimiz 14 Mayıs seçimlerinden önce bir mutabakat metni yazdı. Mutabakat metni. Orada denk bütçe yapılacak yazdı. Kamuda israf önlenecek yazdı. İmtiyazlı holdinglerin hortumları kesilecek yazdı. Borçla, zamla, vergiyle değil, milli kaynak paketleriyle kaynak bulunacak yazdı. Bunları yapmadılar. Borç, faiz, zam, vergi ekonomisi aynı tas, aynı hamam devam etti. Şimdi işçiye, memura, emekliye, çiftçiye gelince para yok. Ben devlet olarak en yüksek fiyatla alacağım dedi ve aldı.
O dönemin çiftçileri yine Erbakan Hoca'ya dua ediyor. Traktörü yeniledim, oğlanın düğününü yaptım, evin damını aktardım. Üstüne bir de yastığın altına para koydum diyor. İşte İstanbul'da kebapçı esnafımız, kardeşimiz. Kebapçıda çalışıyor, televizyonlara, medyaya yansıdı. Diyor ki ben Erbakan Hoca'nın başbakan olduğu dönemde maaşımdan arttırdığımla, biriktirdiğimle anneme babama 2+1 daire almıştım. Bugünün şartlarında aldığım maaşla bayramda memlekete bile gidemiyorum diyor. Neden oldu bu? Milli görüşün ekonomi modeli, maddi kalkınma hamleleri, milli görüşün bereketi uygulandı da ondan oldu. O zaman da ekonomik kriz vardı. O zaman da kasa tam takırdı. O zaman da enflasyon %60-70'ti. Ne yaptı Erbakan Hoca? Havuz sistemiyle, denk bütçeyle faize giden milyarlarca doları kurtardı. 1 Nisan'dan itibaren ahlaklı belediyeciliğin başlaması, ikincisi de 31 Mart'ta muazzam bir oy patlaması yapacak Yeniden Refah Partimizin bu güçle gidip 2028'de iktidar olabilmesi. 2028'de iktidar olacak ki bu ekonomik krizi, bu borçları, bu faizleri ortadan kaldırabilsin, bu enflasyonu ortadan kaldırabilsin. Millete sadaka, erzak, kömür, makarna dağıtmak yerine milletin alım gücünü, refah seviyesini arttırsın. İşte milli görüş ekonomisi bu demek. Tabii milletimiz yeniden Refah Partimize işte bu ekonomik sıkıntılardan bunaldığı için de yöneliyor. Rantçı belediyecilikten bıkıp usandığı için yöneliyor. Ve diğer bir sebep, milletimiz bize Türkiye'nin her köşesinde Gazze'yi soruyor, Gazze'yi. Sayın Başkanım, geceleri uyku uyuyamıyoruz diyorlar. Kanımıza dokunuyor diyorlar. Şu mübarek Ramazan gününde o Siyonist rejim oradaki masum yavrulara bir damla suyu fazla görüyor. Bir lokma ekmeği vermiyor. Bombardımanın yanında açlıktan ve susuzluktan minicik yavrular ölüyor. Ya diyorlar, biz devlet olarak, millet olarak bu kadar mı aciziz? Buraya savaş ilan etmesek bile bir yardım koridoru da mı oluşturamıyoruz? Suyla, ekmekle, yardım malzemesiyle gidip de onları buluşturamıyor muyuz? Bu kadar mı aciziz? Evet, doğru söylüyor. Bakın, yaptırım anlamında hiçbir adım maalesef atılmadı. İsrail'i Lahey Adalet Divanı'na şikayet eden kim? Türkiye değil. Güney Afrika.
İsrail'deki, Tel Aviv'deki büyükelçimizi dahi geri çağıramadık. Halen limanlardan gemiler yükleniyor, milyarlarca dolarlık sevkiyat, ihracat devam ediyor. İsrail'le ticaret devam ediyor. Biz Osmanlı'nın torunlarıyız. Yakışır mı bize böyle bir şey? Milletimiz isyan ediyor. Göz göre göre çocukları paramparça eden, onlara bir damla suyu vermeyen, bir kuru ekmeği fazla gören, gözümüzün önünde şu mübarek günlerde bu asrın vahşetini işleyen İsrail'e halen daha gemilerle erzak taşıyoruz, gemilerle ticaret yapıyoruz, ihracatı devam ettiriyoruz. Sahalarımızı, limanlarımızı, üslerimizi kapatamıyor muyuz? Bu ticareti, bu ihracatı durduramıyor muyuz? Şimdi bunu görünce millet yine yeniden refah koşuyor. Niye? Çünkü milli görüş tarihini ve Erbakan hocamızın icraatlarını bu millet çok iyi biliyor da onun için. İncirlik üssünü kapattı Amerika bize ambargo uyguladığı için. Hem ekonomik krizden kurtulup emeklinin, işçinin, memurun kurtuluşu için verilmiş olacak. Adaletsizlikten kurtuluş için verilmiş olacak. Ve hem de aynı zamanda rantçı belediyecilikten, heykelci belediyecilikten kurtuluş için verilmiş olacak. İnşallah milli görüşçü belediye başkanlarımız, yeniden Refah Partili belediye başkanlarımız 1 Nisan'da besmeleyi çekecek, kolları sıvayacak, 94 ruhunu yeniden canlandıracak, yeniden tarih yazacak, yeniden destan yazacak inşallah. Bunun en güzel cevabı 89'da ve 94'te Refah Partili belediyelerin yaptığı efsane hizmetlerde yatıyor. 89'da, 94'te, 95'te iktidarda Refah Partisi mi vardı? Hayır. ANAP, DYP, SHP vardı. Refah Partili belediyeler inanç tekeden süt çıkarır sözünün gereğini yerine getirdiler. O efsane hizmetleri iktidar partisi başka parti olmasına rağmen yaptılar. Dolayısıyla bu hikayelere asla kulak asmayın. İktidar partisi başkaymış, bizim belediyemiz yeniden Refah Partiliymiş, hizmet gelmezmiş. Ne münasebet. Biz bunu 94'te 89'da gösterdik. Şimdi de 1 Nisan'dan sonra iktidar partisi başka partide olsa ahlaklı belediyecilik kollarını sıvayacak, besmeleyi çekecek, iman varsa imkan da vardır diyecek ve yeniden o dönemi başlatacak inşallah.
Yaptığımız çalışmalarımızı hem Giresun'umuzda hem tüm Türkiye'de milli görüşün yeniden refahın zaferlerine, ahlaklı belediyecilik döneminin başlamasına vesile eylesin. Toplantımız hayırlı olsun, mitingimiz hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm. Sağ olun, var olun.
Tayfun. Ve sırada Görele Belediye Başkan adayımız Şeref Başkan. Refah Partisi. Sayın Fatih Erbakan'a takdim ediliyor.
Başkan adayı Müzeyyen Köksal'dır.
Müzeyyen Hanım'dan el emeği göz nuru. Çok güzel işlenmiş. Harika.